Bir milleti var eden şey onun dilidir. Diliniz yok olduğu zaman toprağınız elinizde olsa bile o sizin değil yani. Türkler yani canı sıkıldıkça devlet kurmuş, devlet yıkmış bir millet yani. Biz elbet devletimizi kurarız. Ama şu an daha büyük bir tehlike var. O da şu: kültürümüz ve dilimiz yani. Biz bunu koruduktan sonra bir gün o toprağı alırız. Beğenmezsek gider başka toprağa ülke yaparız. <laughs> Orayı vatan belleriz, yaparız yani. O yüzden bu konudan daha önemlisi de bizim hani dil meselesi oluyor, edebiyat. Ve şu an mazlum coğrafyalarda da edebiyatın rolü şöyle: dil elden gidiyor zaten, ha bari biz de bir şeyler yazalım kadar bir hafif bir mesele değil. Ya da hani ben zulme uğruyorum, anlatamıyorum ama hani duygusal tatmin için şiirler yazalım, edebiyat hikayeler üretelim değil bu. Yani bu mazlum coğrafyalarındaki şairlerin, edebiyatçıların görevi bundan daha büyük bir şey. Sen şu an koruyorsun dilini ve dilini sen artık bir paket içine koyup öyle bir güzel eserler üreterek milletinin bütün kodlarını sen o eserlerinin içinde tutuyorsun. O zulüm bittikten sonra insanlar tarihini ve kültürünü o eserler üzerinden inşa edecek.